Herkese günaydın. Yeni videodan selamlar. Gerçekten bir günaydın bu arada. Şu makinemizi bir kaldıralım. Niye kalkmıyorsun sen? Heh. Hmm. Tamam. Yeter. Ayçiçeği ve kabak yerlerini ikinci kat tırmıkları çekiyoruz. Son bir parça kaldı. Oraya gidiyorum. Tarla da bayağı e, uzakta. Zaten anca yarım saat falan yol olur. Babam arıyor, bir saniye. Efendim baba? Ne? Buldum buldum, traktördeymiş. Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Şunu bir tık arttıralım. Yoksa bu yol bitmez. Kuş yuvası, saçım ve ben tırmık çekmeye gidiyoruz. Şimdi tarlamıza geldik arkadaşlar. Şuradan bir yerden gireyim. Aşağıdan gireyim ya. Burası langur lungur şimdi. Anlık olduğu için anlığı ezmek istemedim. Aşağısı biraz daha şey. <coughs> Ay benim sesime ne oldu? Biraz daha uykum açıldı ama. Şimdi şuradan gireceğim. Bir önce makinemizi ayarlayalım. Hoppala hoppala. Şimdi diğer çektiğimiz tırmağa göre bunu biraz farklı çekeceğiz. Çok az bir farkla. Bunu hemen söyleyeceğiz şimdi size de. Hı. Ben bir iş yapıp e, aynı zamanda konuşamıyorum da fark ettiyseniz. Tamam. on numara oldu.
Kaldırayım. Şunu da D'ye alalım. D iki ile çekeceğiz. Şöyle bir yanaşacağım şuraya şimdi köşeye. Oradan başlayacağım. Sonra da tarif edeceğim nasıl yapacağımızı. Sonra devir sabitleyicimizi de ayarlarız. Tamam. Şimdi şuradan bir basalım. on altı devir. Bakalım. Tamam, burada iki tane var. Üç tane var. Da tamam, bu iyi. Ne yapacaktım? Ha, makineyi indiriyorum. Şimdi bir azıcık yavaştan bir gideceğim bakalım. Orta kolu uzatacağız biraz. Şu. Hı. Yani demek istediğim şu. Makinenin biraz şöyle durması lazım. Geriye doğru. Kameramız da öyle durmasın. Heh. Tamam, şimdi indiriyorum. Bir deneyelim bakalım. Çok taşlı ya. Yemin ediyorum makineye acıyorum. Patinaj çekti. Çünkü çekeri açmamışım. Her şeyi yapıp çekeri açmazsanız daha böyle olur. Tozdan anlığa ne kadar aralı gittiğimi görmüyorum ki ben. Heh. Tamam. Böyle iyi. Zaten tarlanın bu köşesi taşlık. Bildiğiniz taş var.
Tarlanın düz tarafı şu an girdiğim yer. Arkadaşlar bu e, ikinci kat boranayı tek taraflı çekeceğiz. Bir öncekini e, döne döne çekmiştim biliyorsunuz ki. O on numara oluyor. Bir tık daha şunu çekeyim. Orta kolun ayarına bakacağım birazcık daha. Çok mu şey yaptım acaba? Orta kolu çok mu uzattım? Bilmiyorum. Şimdi tarlanın bu tarafı düz dediğime de bakmayın. Düz ama yani diğer taraf yol olduğu için böyle kama çap kalıyor. Burasının da hani dümdüz değil anlığı böyle. O yüzden sürekli direksiyon böyle böyle oluyor. Mecburen. Buradan niye bu kadar ot gelmiş ya? Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Ya D iki çok hızlı. <clears throat> Bu otları da aldırmam lazım. Yavaşça geçeyim mi? Birazcık şey yaptım. Şimdi önce yine geçen seferki gibi e, dört kere, e, üç dört kere döneceğim. Bu sefer dört döneceğim. Tarlanın bütün köşelerinden, yani şu şekilde dört kere. Ondan sonra hiç yastıklama yapmayacağım. Ve aynı zamanda şey de yapmayacağım. Ee, bir önceki borana çektiğimde bölerek sürdüm. Şey yaptım. Tarlayı bölüp bölüp yaptım. Bu sefer çıktığım yere, yani buradan çıktıysam buraya gireceğim. Onu da tarlanın düz olan tarafından yapacağım. Ekime de oradan başlayacağız.
Ama bir öncekini de sanki fena çekmemişim. İyi yani bu da. <coughs> Ay. <coughs> Hapşururken de direğe bir giriyor şu. Of anne. Geçer değil mi buradan? Geçer geçer. Geçti bile. Ay anam, bir daha hapşuracağım. Ay, şu yolumuzu sürmeyelim. Buradan arabayla geçiyoruz. Ha. Tamam. Benim iki gün sonra sınav haftam, sınavlarım var. Ben burada ne geziyorum işte. Kader. Bu benim kaderim bu. Bazı şeylerden bazen bazen fedakarlık yapmamız gerekiyor. Oradan bir sıra geldim. Buradan bir şey. Şimdi birazdan bir turumu tamamlamış olacağım. Böyle dört kere atacağım. Ondan sonra az önce çıktığım yerden dön bakalım dön. Bir öncekine göre daha zor olur dedi babam. Ee, dün de diğer yerlere o çekmiş yani ben okuldayken. Yani nasıl anlatsam, döne döne şey yapmak daha kolay oluyor. Şimdi giriyorsun çıkıyorsun, orada ileri geri yapıyorsun, kafam böyle oluyor. Geçen sefer de şey sıkıntıydı. Böyle motor topluyordu arkasında. Şey yapamıyordum. İşte böyle yok onu kaldır, bırak bilmem ne. Biraz daha şey yapıyorduk. Daha farklı çekiyorduk o yüzden. Şimdi bizim bunları yetiştirmeye çalışma sebebimiz yağış geliyor. Yağışta en azından tava olur ekimimiz. Sulamalar da başladı ya, yollarda hep çamur bozuk. Ya kurumuş bozuk ya çamur bozuk. Biraz daha anlığa yanaşırsam yolu da alacağım. Şimdi hep e, aynı çıktığım yerden geri gidiyorum. O tura başladım yani. Ki bu üçüncü gidişim. Şu arka tarafta da bizim diğer kuyu var ama yani yine de bir kilometre var arada. Bir kilometre, bir, bir iki yüz falan herhalde. Şuradan şimdi yukarıdan gelirken o taraf çok güzel gözüküyor. Tabancalar çalışıyor.
Bir tane kaval attı şimdi, gözüküyor orada. Normal tabanca gibi değil yani. Foş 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 yukarı doğru şey yapıyor. Bir de güneş oradan vurduğu için belli oluyor. Baktım gelen giden yok. Ondan sonra ben de bilmiyorum şimdi buralarda tam kimin tarlaları var. Sonra babamı aradım. Böyle böyle kaval atmış baba dedim, bu abinin kuyusunun az ötesinde dedim. Kimin falan diye soracaktım. Babam demesin mi bizim kaval atmış. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne kadar komik.
Kendi kendime gülesim çıktı. Daha kendi tarlamın hizasını bilemiyorum. <laughs> Çok yakın gözüküyor ama. Ekili olunca herhalde yakın gözüküyor. Böyle koyu renk ya. Herhalde <laughs> o yüzden bana öyle geldi. Bakalım şimdi görmüyorum arkayı. Bir dahakine gelirken kaval takılmış olacak mı? Bu da böyle bir anımdı. Hemen size anlatayım dedim. <laughs> Evet, tarlayı neredeyse bitirdim. Ee, aynı şekilde gir çık gir çık sıraya. Az bir şey kaldı. Bu taraf zaten kama, şu an yol tarafındayım da. Kama taraf kaldı. Çok taşlı yerleri de geçtim çok şükür. Ya bu tarla şey, yarısı mesela, yarısı da değil, böyle alan alan beyaz, e, iyice böyle kireç taşı gibi böyle bayağı kist yani. E, o, onlara mesela oradan geçtikçe o küçük taşlar parçalanıyor. Seneye mesela onlar büyüyor. Hep, hep oralar taşlı. Hep hiç bitmiyor yani. Vallahi arada bugün hava bulutlanıyor. Bir yağmur yağsa da Allah'tan şöyle güzelce ver Allah'ım hayırlı yağmurlar. Taş geldi de sıkıştı herhalde. Kama oldu ya, artık başa kadar çıkmayacağım. Kamadan hemen bittiği yerden dönü vereceğim. Bir yerde de şurada arka tarafta yine tabancalar çalışıyor. Bizim Ekin var. Ona bakacağım. Erken bitti tahmin ettiğimden. Yani o kadar açık renk ki şey o, bu o e, alan alan beyaz olan yerler hani bu şekilde zikzak çizmiyor tarlada. Hep belli bir e, yerde. Oralarda mesela çıktığım sırayı kaybettim. Ya da e, giderken sırayı böyle şaşırdım. Renk değişimi olmuyor çünkü şu an yani. Böyle hafif e, şeyler oluyor. Oradan belli oluyor ama gene de e, yani şu kadar altında falan tav var toprağın. Ne, onu da nereden anlıyorum? Bazen taş takılıyor, çok derin gidiyor böyle. Kazıyor gibi oluyor. E, şuralarda var mesela küçük küçük topaç çıkarıyor. Onların rengi bayağı koyu ıslak.
Tekrar yastıklamaları yapmayacağım bu arada. Buraya kabak ekeceğiz. De daha zaten yağmurdan sonra bir işçilik daha yaparız biz buna. İşte bakalım burada kabak nasıl olacak. Benim pek ümidim yok aslında, dedim ya hani beyazlıklar var, alan alan toprak farklı diye. O yüzden hani emin değilim nasıl olacağından. Kır. Kır makineyi. Kesin kocaman bir taş çıktı oradan. Bir önceki Borana'da çıkmamıştı. Şey, bir önceki tırmıkta. Şimdi Borana deyince linç yiyeceğim. Aynen çıkmış. Gözüküyordur belki arkadan da. Kuyunun yanı kaldı işte bir. Ee, birazcık da orayı yaparım. Oraları biz şey yapmıştık. Ee, böyle kuruyan uzun uzun otlar vardı. Onları topladık, yaktık ettik kuyunun yanını. Bu arada şey söyleyeceğim. Siz de fark ediyorsunuz. Videoları mesela çekiyorum. Editleyip atmaya vaktimiz olmuyor. Yani okul, bazen bu reklam işleri oluyor. Köye geliyorsun. İşte köye geliyorsun, hafıza kartını Eskişehir'de unutuyorum. Yani buraya geliyorum, Eskişehir'e videoyu paylaşmaya gideceğim mesela. Bilgisayarım orada. Gidiyorum orada unutuyorum falan. Böyle karış kuruş bir şeyler oluyor. Ama güzel başladık bu sezona. Evet, kuyumuz da burası. İşte bu kuyudan sulanıyor ekin. Mesela şu an görmüyorum ben nereden geldiğimi. Ha, tamam, gördüm. Önümde toz olduğu için değil yani, normal şey olduğu için. Toprağın renginden kaynaklı olduğu için seçemiyorum. Şimdi yine bir tane taş takılacak. Böyle dikilmiş taş tarlanın orta yerine. Tamam, atlattık. Yani inşallah atlatmışızdır. Evet. Şu ekini kontrole geldim de. Biraz içine gireyim. Biraz burada video çekelim. Bu yeni sulandı arkadaşlar. Ya kimisi, kimi yeri işte kuvvetli, kimi yeri zayıf. Şeye mi başlamış bu? Toz mu veriyor? Ne yapıyor? Herhalde öyle bir şeyler var sanki.
Güzel. Bak koktu. Ne güzel koktu. Evet, traktörü şöyle çektim ki e, yan taraflardan gelen geçen olur. Şey yapmasınlar diye. Rahatça geçsinler diye. Şöyle de kendime çevireyim. Veda konuşmamı yapacağım. Oh. Bulutlanıyor hava. Yağmur yağacak inşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.